Kahramanmaraş sokakları uzun bir aradan sonra hafta sonu kısıtlama sessizliği yaşamadı.
Kabine toplantısının ardından Başkan Erdoğan müjdeyi vermişti. Tabii Kahramanmaraş'ta da hafta sonu kısıtlamaları kalktı. Kısıtlamanın kalktığı ilk günde ise Kahramanmaraş halkı cadde ve sokaklarda yoğunluk oluşturmaya başladı.
Hafta sonu yasaklarının kaldırıldığı kentte cumartesi günü sokaklar sessiz kalmadı.
Şu anda herkes dışarıda abi, yani bir sorun yok yani. Sokağa çıkma yasağı bitti artık hani.
Kentin en işlek cadde ve sokakları kısıtlama sessizliği yaşarken bugünden itibaren tekrardan canlandı.
Hiç alışmadık. <laughs> Hem de hiç. Çok iyi oldu yasakların kalkması. Hani insan bunalıyordu evde. <laughs> Öyle. İyi oldu. Çok güzel oldu. Tekrar şu maskeler de bir ağzımızdan çıksa daha güzel olacak.
Yani hafta sonu yasaklarının kalkması sizler için iyi mi?
Çok iyi oldu. Hani hafta içinin kalkması, bir de sadece kısıtlamalar keşke kafeler 7'de değil de 9'a falan çıksa daha iyi olur. Tam yasak olsa öyle.
Vatandaşların maske ve mesafeye dikkat ettiği kentin cadde ve sokaklarında yoğunluk yaşanmaya başladı.
Bu hafta sonu yasakların kalkması çok iyi oldu bizler açısından da. Müşteri sayımız daha azdı. Bu şekilde müşteri sayımız da artacak. Hafta sonu yasakları halkımız için de bizler için de daha iyi oldu tabii ki. Neticede evde durmak haliyle hepimizi sıkıyordu. Bir yerde daralıyorduk ama sağlığımız için bu da gerekliydi. Çok şükür o durumları atlattık. Daha da iyi olacağız inşallah.